Utku Erişik. Böyle tombul ve savunmasız bir tırtıl olmak herhalde çok ürkütücüdür. Hem bir başına hem de onu yemek isteyen bir dolu avcı var. Ancak yırtıcıları kaçırmak ya da en azından fazla yaklaşacak olanları caydıracak bir gücünün olması tabii en iyisi. Örneğin bu çalı güvesi tırtılı. Cafcaflı renkleriyle bu sürüngen son derece öldürücü. Yırtıcıları en azından uzakta tutabilir. Sağ kalmak konusundaki püf noktaları herhalde oklu kirpiden öğrenmiş. Bu iğnemsi gibi tüyler, bırakalım diğer böcekleri, en sivri gagalı, en gözü kara, en büyük kuşun bile iştahını kesmeye yeter. Gün içerisinde bir kaplanın görme yetisi çok detaylı olmasa da tıpkı bir insanınki gibidir. Fakat gece olduğunda bizden yedi kat daha iyi görebilirler. Zina evinde ve açıkça görülüyor ki bütün bölgeyi dolaşarak yeni bir görüntü ya da koku olmadığından emin olmak istiyor. Bundan emin olduktan sonra en sevdiği yerlerde rahatlayabilecek. Ne de olsa Zina son birkaç haftadır ayrı kalmıştı. Şimdi onu dışarıda hayatın keyfini çıkarırken görmek harika. Kısa süre içerisinde kız kardeşi Ziya ile yeniden bir araya gelmek için hazır olacak ve her şey normale dönecek. Peru'da bulunan Ant Dağları'nın buzulları. Burada buzullardan eriyen su dağlar yönünde akmaya başlar. Denize doğru altı bin beş yüz kilometrelik yolculuk başlamıştır. Aşağılardan gelen nemli havanın soğuk dağ havasını karşıladığı alt yamaçlarda sislerin içinde gizli kalan bulut ormanları gelişmeye başlar. Antik ağaçların dallarında yeşeren minik bitkiler asılı bahçeler oluşturur. Burada yoğunlaşan su buharı köpüklü damlacıklara dönüşür. Her yerden Amazon'un canlanma sesleri duyulur. Amazon yeryüzünün en büyük nehir havzası olur.